Herkese merhaba. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün ne yapıyoruz? Bugün aşure yapıyoruz. Yine çok güvendiğim bir tarifle geldim karşınıza. Tam ölçü. Gerçekten lezzetine güvendiğim, yani deneyenin tekrar tekrar yaptığı, hatta tarifini paylaştığı bir tarifle geldim. O yüzden bunu da ben sizlerle paylaşmak istiyorum. Ön hazırlığımı yaptım ben. Buğdayım da şimdi düdüklüde haşlanıyor. Ondan sonra nohutumla fasulyeyi de haşlayacağım. Sonra zaten aşamalarını hem konuşarak hem de çekerek, göstererek yine konuşuruz. Şimdilik hoşçakalın. Dün akşamdan ben 1,5 su bardağı buğdayımı ıslattım. 1 çay bardağı nohut, 1 çay bardağı fasulye, bunları da geceden ıslattım. Kuru meyveleri de geceden ıslatan var ama ben çok yumuşadığını düşündüğüm için şu anda, yani yapım aşamasında sıcak suda bekletiyorum. Ve bu kadar yumuşaması yetiyor bana. O yüzden kuru meyveleri, kuru kayısı, kuru incir ve kuru üzümleri şimdi sıcak suda bekletiyorum. Çiğ bademi de kabukları daha rahat soyulsun diye sıcak suda bekletiyorum. Ön hazırlığım şimdilik bu. Düdüklüdeki buğdayım haşlansın. Bu bakliyatlarımı da haşlayayım. Ondan sonra tekrardan devam edelim. Evet, buğdaylar haşlandı. Ben bakliyatların hepsini düdüklüde haşladım. Daha hızlı olsun diye. Buğdayların da iyice nişastasını salsın. Daha sonra diğer bakliyatları da ekleyeceğim sırasıyla. Fasulyemi ekledim. Nohutumu da ekliyorum. Kabuklarını soydum. Bademleri de ekleyeceğim şimdi. Aşağı yukarı bir bu kadar daha ayıklayıp süslemesi için kullanacağım bademleri.
Aşurede buğday, nohut, fasulye bunlar ana malzeme zaten biliyorsunuz. Geri kalanları da artık isteğe göre. Kimisi portakal, elma ekliyor. Kuş üzümü de ekliyor ama ben çok tercih etmediğim için onları eklemeyeceğim. Kuru incir, kuru kayısı, kuru üzüm bunlar yeterli geliyor benim için. Ama siz tabi arzu ederseniz ekleyebilirsiniz. Evet, karıştırıyorum. Ocağımın diğer gözünde de hali hazırda kaynayan suyum var. Olur da eğer suyum az gelirse azar azar ekleyeceğim. Bakliyatlara tabii ki soğuk su eklemiyorum. Sertleştirir çünkü. Her zaman eklemek istediğimde kaynamış su ekliyorum. Onu da azar azar ekliyorum ki sonradan suyu fazla olmasın. Çok sulu kıvamda sevmiyorum çünkü aşureyi. Çok sulu olursa da nişasta ekleyip katılaştırabilirsiniz tabii ki ama azar azar suyunu eklemek daha mantıklı. 2 yemek kaşığı da pirincimi ekleyeceğim şimdi. Bu şekilde bir 10 dakika kaynasın. Ondan sonra bakacağım kıvamına. Bakliyatlarım iyice haşlandı şimdi. Sırasıyla kuru meyvelerini koyacağım ama ben aşurenin içine fındık da koymayı seviyorum bademle birlikte. O yüzden küçük bir kase kadar fındık da ekledim. Şimdi sırasıyla kayısı. Şöyle alayım. Kayısıları ekledim. Kuru üzüm. Suyum az gelecek. Bu esnada su da ekleyebilirim.
Biraz daha istiyor. Aşurenin de kıvamı yine size kalmış. Eğer çok sulu istemiyorsanız daha az su ekleyebilirsiniz. Ben de o yüzden kontrollü ekliyorum şu anda. Çünkü kaynadıkça da azalacak. Bir daha kontrol edeceğim. Şu an iyi. Kuru incirlerimi de ekliyorum. İçine 5 tane kadar karanfil ekleyeceğim ama bunu sonradan alacağım birkaç dakika sonra. Sadece tadını versin yeter. 2 tane de çubuk tarçın. Toz tarçın içine kullanmıyorum. Çünkü hem rengini karartır hem de daha acılaştırır. O yüzden çubuk tarçın tercih ediyorum. Biraz kaynasın, ondan sonra şekerimi ekleyeceğim. Ona da yaklaşık 2 su bardağı kadar şeker gidecektir. Biraz da böyle kaynasın şimdi. Hem karanfilin hem tarçının tadı gelsin. Altını kısıyorum. Yani orta ateşe getiriyorum ki yavaş yavaş kaynasın. Bir su bardağı kadar da süt koyacağım ben şimdi. Hem daha beyaz yapıyor, hem de güzel bir tat veriyor aşuremize. Biraz da sütle birlikte kaynasın istiyorum. Şimdi aşurenin en zorlandığım kısım tarçın bulmak, karanfilleri bulmak. 2 tanesini buldum şu an. 5 tane katmıştım. Üçü geldi.
Dördüncüyü de bulduk. Evet, sonuncu. Biraz zor oldu ama bulduk. Beşinci, 2, 4, 5, evet. Beşinci karanfili de bulduk. Tarçınları da çıkartıyorum artık. Şimdi son aşama olarak şeker. Bir su bardağı önceden ekliyorum. Bunda da yine kontrole gideceğim. Şekerine bakayım şimdi. Yarım su bardağı kadar daha ekleyeceğim. Yarım su bardağı daha ekledim. Yani toplamda 2 su bardağı. 2 su bardağı kadar yeterli olacaktır. Bu şekilde şeker de eriyene kadar biraz kaynasın. Sonra zaten kaplara koyma işlemine geçeceğim. Evet, aşuremiz pişti. Şimdi onları kaplara koyacağım.
Son hali böyle. Yapacakları şimdiden afiyet olsun diyorum. Gerçekten güzel bir tatlı oldu. Bu gece soğusun. Yarın da dağıtmaya çıkarız inşallah. Sadece bu kadar çıkmadı tabii, devamı da çıktı ama ben size bu kadarını göstermek istedim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Anne.
Efendim. Aşure getirdim size.
Teşekkürler abla.
<laughs> Afiyet olsun.
Anne,
Tamam. <laughs> Aşure getirdim sana.
Ellerine sağlık.
Geleyim. Teyzen sende mi?
Kaç tane getirdin?
Vallahi sen mesajın çıktıktan sonra gördüm, 4 tane getirdim.
Teşekkür ederiz.
Rica ederim.